Merhabalar. Bugün ses kaydedicilerden bahsedeceğim. Ses kaydedicilerden kaydedici olarak kasetten bahsedeceğim. Kaset kaydedicisi kasetleri manyetik olarak manyetik ortamda kaydettiğini görüyoruz. Manyetik alanda kaydedilen kasetler ses kaydetmek için birebir muhteşem bir alet olarak görünüyor. Kayıt cihazı olarak yani kaydedilen malzeme. Bir kaydı, yani konuştuğumuzun kaydını alıp kaset üzerine kaydediyor. Kaydedici olarak kullanılıyor. Tabi bunu seslendirmek için hoparlör ve kablolara ihtiyaç duyuluyor. Yani bir de okuyuculara ihtiyaç duyuluyor. Yani şöyle söyleyeyim. Manyetik alıcılara ihtiyaç duyuluyor. Manyetik alıcıları hoparlöre veriyor. Hoparlör de okuyor. Titretiyor yani titreşimlerle kulaklara okuyor. Yani burada diyeceğim olay şu. Kasetler kaydedicilik yapıyor. Ve kasetler nereden oluşuyor? Bantlardan oluşuyor. Bir takım ürünler, yani bu ürünler manyetik alanı kaydediyor. Peki manyetik alanı kaydederken nasıl kaydediyor? Manyetik olarak üzerine enerji veriyor. Enerjiyle kaydediyor. Enerji manyetik alan enerjisi alıyor. Peki bizim ne işimize yarar bunlar? Bunlar anlattığımız olaylar olarak şöyle nitelendireceğim. Kasetler kaydedicilik yaparken güneş enerjisi de kaydedicilik yapabilir. Yani güneş de bir kaydedici olarak kullanılabilir. Görüntü kaydedebilir, ses kaydedebilir. Kaset gibi kaset özelliğinde bulunan malzemeleri kayıt yapabilir diye düşündüğümüz zaman güneş enerjisi de elektriği taşıdığına göre, veriyi de taşıdığına göre yani bir güneş enerjisi çeviri tercüme yapıldığı zaman, yani çeviri yapıldığı zaman, güneş enerjisi veriye çevrildiği zaman, demek istediğim şey şu, Türkçeyi değiştirmeye kullandığım için özür dilerim. Güneş enerjisi tercüme yapıldığı zaman, çeviri yapıldığı zaman güneş enerjisi kayıt yapıyor. Kayıt yaptığı şeyleri de paylaşıyor. Peki güneş enerjisi kayıtları, sesleri kaydediyor. Sesleri kaydederken güneş enerjisi sesleri kaydettiği sesleri nasıl geri okuyabilir? Yani manyetik alan icabıyla, yansımalar icabıyla okuyabilir. Tabi enerjinin fazla yoğunluğu olduğu zaman bunlar direkt okunabilir mi okunamaz mı bilmiyorum. Yani bunlar iddia ettiğimiz şeyler tabii ki. Bilmiyorum demek yanlış olur. Yani bir kaseti okuyabilmek için üzerine belli bir mesafede manyetik alan okuyucusu belli bir mesafede elektrik, yani 130 wattlık elektrik üretmemiz lazım ki, yani o zaman şöyle söyleyeyim yani. Yani bizim gölgede de güneşte güneş ışınlarından faydalandığımız zaman 130 wattlık güneş enerjisinden faydalanmamız lazım ki 130 wattlık güneş enerjisinden faydalandık diyelim. Bunlar okunabilir mi? İşte bunlar okunabilir mi okunamaz mı? Bunları bilmiyoruz. Ama okunduğunu düşündüğümüz zaman neler yansıyabilir? Yani yansımalar olabilir. Yanılsamalar olabilir. Göz yanılsamaları olabilir. Ses yanılsamaları olabilir. Yani ses yanılsamaları, siz kaydedilmiş sesleri geri duyabilirsiniz. Yani yüksek enerji olduğu zaman. Yani kafaya taktığım zaman da böyle şeyler olabiliyor, evet. Çünkü kafaya taktığım zaman yüksek miktarda elektrik gönderdiğimiz için olabilir kafa içerisinde ama bu yansıma şey kafaya kaydedilen seslerden dolayı değil, ortama kaydedilen seslerden dolayı, yani plastiğin üzerine kaydedilen, bantların üzerine kaydedilen ya da ne bileyim demirlerin üzerine kaydedilen, inşaat demirlerinin üzerine kaydedildiğini düşünelim. Yani hard diskin üzerine kaydedildiğini düşündüğümüz gibi. Yani bunu okuyucular da, manyetik okuyucular direkt olarak da girmiyor. Direkt olarak devreye girmiyor. Yani güneş ışınları devre sebebiyle, fazla yüklenme sebebiyle devreye girebilir. Tabi bunlar ani olarak şey olabilir yani, çünkü güneş ışınları bir anda birikmesiyle olabilir. Güneş patlamalarıyla olabilir. Yani güneş ışınları fazla güneş ışınlarından dolayı olabilir diye düşünüyorum. Yani ben böyle fazla güneş ışınlarından dolayı olabilir. Fazla güneşe mağdur kalmaktan dolayı olabilir. Sahra çölleri bunlara en iyi örnek olarak verebiliyorum. Sahra çöllerinde yansımalar çok oluyor. Hastalıklar olabiliyor mesela kuraklıktan dolayı, su ihtiyacından dolayı, su ihtiyacından dolayı böyle şeyler görülebiliyor mesela. Denildiği dizilerde de görülüyor. Yani anlatılan olaylar, yansımalar. Tabi bunlar doğaçlama yoluyla anlatılıyor. Teşbih kinaye yoluyla anlatılıyor. Ama anlatılıyor. Tabi biz de böyle anlatabiliriz. Teşvik kinaye yoluyla, doğaçlama yoluyla. İlla ki ispatlamak zorunda mıyız? Tabi zorunda olabiliriz ama biz de olur, başkası olur, birisi ispatlayacaktır bunu. Ortaya attığımız teoremler bunlar. Yani teoremler, yansımalar, sesler, görüntü yansımaları, ses yansımaları, his yansımaları, değişik değişik şeyler olabilir diye düşünüyorum yani. Peki bunlar görüntü yansımaları, his yansımaları, ses yansımaları ne işe yarar? Yani bunlar insanlara ürpertici şeyler yapabilir. Peki neler yapılabilir bunun için? Gölgeye geçilebilir, dua edilebilir. Dua, meditasyon, yoga, spor yapılabilir. Ondan sonra Meditasyonun da çok büyük faydası olacaktır. Psikiyatri, psikologlar da çok büyük faydası oluyor bunlara. Yani kafa dinlendirmekte yararlı oluyor. Yani meditasyon, yoga gibi. Psikiyatri teşvik etmek istemiyorum, kusura bakmayın. Meditasyon, yoga daha önemli diye düşünüyorum. Yani bu tür şeylerde tabi bunların ilaçları da vardır belki. İlaç uyuşturabilir diye düşünüyorum. Uyuşturucu verebilir, fazla düşünceye sebep olmasın diye. Belki aynı şeyleri düşünüyorsunuzdur. Belki kaydedilen şeyleri düşünüyorsunuzdur. Belki kaydedilmeyen şeyleri düşünüyorsunuzdur. Oradan kendi çıkıyordur. Belli olmaz yani. Bu hoca o zaman o psikologlar bile hocaya gönderebiliyor yani. Dua meditasyonu düzelebilirsiniz. Dua meditasyonu güvenin. Kanuna uymaya çalışın. Kanuna uyarsanız kanun da bu şekilde yardımcı olacaktır. Çünkü kanunda kaydedilmiş bir şeylerdir yani yansımalardır. Çünkü her tarafta yansımaları vardır kanunun. Her tarafta yani görüntüsü vardır. Ders çalışanlar da vardır. Onun harici hukuk okuyanlar da vardır. Onun haricinde dergiler de vardır. Gazeteler de vardır. Onun harici kitaplar da vardır. Yani anayasa kitaplar da vardır. Bilgisayarlar da vardır. Yani bu tür şeyler, fazla kaydedilen şeyler kafamıza gelecektir. Peki bunları ne yapmak lazım? Dua okumak lazım. Koruma istemek lazım yani. Koruma. Allah'ım beni koru ya Rabbim bunlardan demek lazım. Yani ondan sonra Müslümanlığımızı tekrar yaşamak lazım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demek lazım. Yani Allah'a sığınmak lazım diye düşünüyorum. Sesimizi kaydederken yani bunları bu kaydediciler çalışmasını isteyeceğiz. Korumalar çalışmasını isteyeceğiz. Nasıl ses yanıt sistemi bizi sesimizi kaydedip sesi yanıt sistemi sesimizi kaydettikten sonra biz geri istediğimiz sesi bulabiliyorsa bu da böyle bunun içinde manyetik okuyucular da burada manyetik okuyucular da olmadan da bulabilir diye düşünüyorum yani. Yani sesler birbirine ayırt edebiliyor. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Sesler birbirine farkındalık olabiliyor. Yani bunun için duaya ihtiyaç var. Duayla düzelebiliriz diyorum. Anayasayla düzelebiliriz diyorum. Anayasa kanunlara uyduğumuzda ahlak kurallarıyla düzelebiliriz diyorum. Bunun için ahlak kitapları yazmayı düşünüyorum. Yani okursunuz inşallah. Ahlaka uygunluk yani ahlak, temiz ahlak. Yani bunlarla ilgili şeyleri yazmayı düşünüyorum. Ya da bunlarla ilgili şeyleri paylaşmayı düşünüyorum. Yani temiz ahlaklılık nasıl olur? İzleyin inşallah. Temiz ahlaklılık neler yapılabilir? Yani burada tartışma yaratmadan temiz ahlaklılık olmak. Tartışma yaratarak da olabilir ama bu kafa kargaşasına sebep olabilir diye düşünüyorum. Yani Vacip ya da anayasal olarak hoş görülmüş şeyler. Yani bunları düşünüyorum. Sevgi, saygı, hoşgörü içerisinde yaşamayı düşünüyorum. Yani onun haricinde diyeceğim şeyler bu kadar değil. Daha da abartmak istiyorum. Daha da büyütmek istiyorum. Daha da büyütmek istiyorum. Daha da büyütmek istiyorum. Yani sizlere bunu anlatırken yaratmak istiyorum yani. Bir televizyon sesinin yansıması, sesin yansıması bizi korkutabilir mesela. Mesela bir silah sesi yansıması eve kaydolmuş olduğunu düşünelim. Bu da aniden açılıyor olduğunu düşünelim. Yani bu insanı korku, endişe yükseltecektir. Evet, peki neden kaydolmuş olabilir? Çok sevildiğinden olabilir. Belki o anda kaydedicileri açık olabilir, manyetik alıcıları açık olabilir. Belki o anda güneş fazla vuruyordur. Belki o anda gölgesizdir. Belki gölge de gölgelidir ama kaydedici çalışmış olabilir yani. Bir işte kaydedicinin nasıl çalıştığını tam olarak bilmiyoruz yani. Bildiğimiz şey şu: manyetik algılayıcılarla üzerine elektrik verilerek titreşimleri kaydetmek. Yani titreşimleri kaydederken titreşimleri tekrar okutarak titreşim. Yani titreşimleri okutmak. Yani derine şu şu şu. Ses analizi, sesle ilgili çalışmalar yani. Sesle ilgili çalışmalar olarak değerlendiriyorum. Bu da benim okuduğum okulun yaptığım sesli klavye ile alakalı bir durum olarak nitelendirilemez ama sesli klavyenin de yazıları yazdığını düşünürsek, yazıyı nasıl yazdığını düşündüğümüz zaman yazıyı teker teker yazabilir, cümle cümle yazabilir, sözcük sözcük yazabilir, kitap şeklinde yazabilir. Anayasal hukuksal sistemde, anayasal sistemde, hukuk sisteminde belirtilen madde madde yazabilir. Hastalık sisteminde, hastalık sisteminin çevresinde de yazabilir. Hastalık oranı orantısına göre yazabilir. Yani bu tür şeyler düşünüyorum yani. Bu tür şeyleri yapabilirim diye düşünüyorum. Daha da sesli klavyemin herhangi bir şey mevcut değil. Herhangi bir Türk Patent Kurumu'ndan, enstitüsünden gelen cevapları bekliyoruz. Cevaplar da içerisinde tekrar başvuruda bulunabiliriz. Belki de tekrar başvuruda bulunmamıza ihtiyaç kalmaz diye düşünüyorum. Hayırlısı olsun bakalım. Yani bu konuda neler yapabiliriz bilmiyorum. Anlık hareketler, anlık cam kırılmasına değinmiştik. Burada da başka şeylere müracaat etmiştik. Yani sesle ilgili şeylerimi de dinleyin. Yansıma, göz yansımaları, ses yansımaları, bunları dinleyin. Göz yansımaları, ses yansımaları, kasetler ne işe yarar? Kasetler, bunlar kasetler nasıl koruyabiliriz? Kasetler burada zaten tarif edilmiş. Kasetler koruma sistemimiz. Yazılar, isterseniz yazıları okuyun, isterseniz okumayın. Beni dinleyin. Beni dinledikçe daha da rahatlayacağınızı düşünüyorum. Yani dua, meditasyona inanın. Anayasal haklarınızı koruyun.
Başka diyeceğim şeyler, yani Allah'a inanın, namaz kılın, dua edin. Ben Türkçe seslendiriyorum bu sesi. Türkçe seslendirdiğim için Türk kişilere seslendiriyorum. Türk Müslüman kişilere seslendiriyorum. Genellikle onlara hitap ediyorum. Tabi izleyenlerin başka kitlelerden de olabilir. Onlar da dualarını etsinler. Onlar da görevlerini yerine getirsinler. Onların da dedikleri gibi olabilir. Tabi bunlara ben karışmam gerekiyor. Karışmam gerekiyor konusunda bilemiyorum. Yani anayasal haklarına uysunlar. Kendilerini korusunlar, güvensinler. Ona göre başka ses yansımalarına, ses görüntü yansımalarına kulak vermesinler. Koruma istesinler. Allah'ım beni koru desinler. Onun haricinde koruma, güvenlik, gölge şeyler düşünsünler. Perdelerini çekebilirler. Gölge yaratabilirler. Hava aldırabilirler. Hava da güzel, hava temiz hava da güzel şeyler yaratabilir. Böcekler falan da böyle şeyler yapabiliyor mu bilmiyorum ama ses yansımaları, ses yani böcek sesleri de rahatsız edebilir. Onun haricinde diyeceğim şeyler bu kadar değil. Bu kadarla bitirmek istemiyorum. Yani ses yansımalarına önem verin. Görüntü yansımalarına önem verin. Sahra çöllerine önem verin. Güneş enerjilerinin hikmetine inanın. Güneş enerjisinin manyetik alan oluşturabileceğini düşünün. Güneş enerjisinin manyetik okuyucu da oluşturabileceğini düşünün. Güneş enerjisinin kafamıza hitap edebileceğini de düşünün. Meditasyon, yoga, dua, anayasa ve benzeri namaz kılma, dini görevler, bunları yerine getirirseniz, yani bunlar kişinin huzuru çerçevesi içerisinde insanları refah kavuşturacak şeylerdir. Peki sevgi, saygı, hoşgörü, bunlar ahlaki kurallar. Mesela bir şeyde bahsetmiştim, bir profesörle çakışmamız vardı, bilinçaltı çakışmamız. Burada kürtajın kötü olduğunu söylüyor. Yani kürtajın kötü bir şey olduğunu söylüyor. Yani o da anlatmış kürtajın kötü bir şey olduğunu. Yani ahlaki kurallara değer verin. Ahlak kurallara önem verin. Dini kurallara önem verin. Yoksa başka bir sisteme geçersiniz. Başka sistem içerisinde yaşamak alışkın değiliz. Biz yaşayamayız. Yani başka sistem içinde biz değerlendiremeyiz. Bize göre yasak bir sistem. Yani görüntü yansımaları, görüntü sesi yansımaları belki daha fazladır, belki daha azdır, bilemem. Yani o sistemler içerisinde değiliz. Yani haşa ateistliğe geçmememiz lazım. Ateistlik olmamamız lazım. Ateistlerin sistemi başka bir sistem olduğunu düşünebiliriz. Belki yapabiliyor, belki yapamıyorlar. Belki gene Allah'a inanıyorlardır belki de. Gene Allah'a çıkış noktalarıdır. Ama yani bu tür noktalara düşmeyelim haşa diyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Beni inşallah Müslüman Türkler dinlesin diye düşünüyorum. Yani Ateistleri dinliyorsa ateistlere de sesleniyorum. Buradan inşallah yollarını bulurlar. Yol, Müslümanlık çerçevesi içinde, Türkçe çerçevesi içerisinde geçinirler. Ben bunu Türkçe seslendiriyorum. Kusura bakmayın, Türklere hitap etmek zorundayım. Türk Müslümanlara hitap etmek istiyorum. Türk Müslümanlar çoğu, ben Müslümanım. Türk Müslümanlara hitap etmek istiyorum. Yani dinleyenlerim varsa dinleyenlere de teşekkür ediyorum. Rahatsız etmedikleri için de teşekkür ediyorum. Huzur ve çerçevesi içerisinde, huzur ve dünya çerçevesinde dinlesinler. Rahat olmaları için elimden geleni yapacağım. İnşallah onlar da bize inanır diye düşünüyorum. Düşüncem bu. Benim düşüncem bu. Tabii ki inanmaları zorunda değillerdir. Yani anayasal çerçevesi içerisinde kendi haklarını savunabilirler. Kimseyi zorunlu tutmuyorum. Ben bunları aktarırken yani neden böyle kısa bir çerçeve içerisinde aktarıyorum, onlardan bahsediyorum. Türk'üm, Müslümanım, Müslümanca bahsediyorum. Türkçe bahsediyorum. Türklere hitap ediyorum. Lütfen beni dinleyin. Anayasa çerçevesi içerisinde, dini çerçevesi içerisinde, ahlak kurallar çerçevesi içerisinde, ses yanılsamaları, görüntü yanılsamaları, bunlara aldırış etmeyin, koruma isteyin. Covid-19, Covid güneşi çoğalıyor. Covid güneşi çoğalıyor. Covid güneşi çoğalırken ısı çoğalıyor, güneş çoğalıyor, enerji çoğalıyor. Enerji patlamalarına sebep olabilir. Yani bu şekilde bu tür şeylere sebep olabilir. Onun için koruma isteyin, güvenlik isteyin. <clears throat> Kendinizi koruyun. Allah'a inanın. Dualara ihtiyacımız var. Çin Cumhurbaşkanı bile, Komünist Çin Cumhurbaşkanı bile bizlerden dua istemişti. Kusura bakmayın, başka da diyecek bir şeyim yok. Dualarımıza inanın. Dualara güvenin. Hayırlara vesile olsun inşallah diyorum.